Squid Game oynuyorum.
Beni Squid Game'e tercih mi ediyorsun ya? Çok üzüldüm şu anda.
Hulk sakin ol, meşgulüm diyorum.
Tamam anladım. Oyunu oynamaya devam et. Gerçek hayatta Squid Game harika olacak.
Ah. Çabuk, antrenmana geç kalacağız.
Sağır mısın, antrenmana geç kalacağız diyor.
Geliyorum.
Merhaba kızlar.
Merhaba kızlar.
Hoşça kalın.
Hulk 2-0 yine kaybediyorsun.
Daha sevinme, sadece ısınıyorum.
Kamil, konuşabilir miyiz?
Mandy şimdi olmaz, biraz meşgulüm de.
Tamam, bekleyeceğim.
Kamil, sanırım yeni kız sana aşık oldu.
Evet Hulk, ben de görüyorum onu.
Yoksa iki kızla beraber mi çıkacaksın? Milana ve Mandy.
Hulk saçmalama. Milana'yı seviyorum ve Mandy ile sadece arkadaşız, tamam mı?
Yani Kamil, ben böyle bir durumla karşılaşsaydım her ikisiyle de çıkardım. Hem Diana hem de Angie ile.
Bırak sırvayı, 3-0. Kiba, hadi onlara bitirmelerini söyle, sıra bizde.
Niye ben? Sen de söyleyebilirsin. Çok havalısın ya.
Korktuğumu mu düşünüyorsun? Gidip söyleyeceğim.
Demek 3-0'a?
Çocuklar zamanınız doldu, sıra bizde.
Anlayamadım. Delirdin mi sen? Langırta top yerine sizi kullanırım bak ha.
<laughs> Boş ver Hulk, unut gitsin. Zaten kazanamayacaksın. Ayrıca derse de gitmeliyiz. Bırakalım oynasınlar.
Salla dersi. Hadi oynayalım. Seni yeneceğim.
Arkadaşlar haksızlık ama 40 dakikadır sizi bekliyoruz burada biz.
Dedim ya, Kamil'i yenene kadar kimse oynamayacak nokta.
Artık kimse oynayamayacak. Tamam, kimse oynayamayacak.
Bubble ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin sen?
Ezikler, kafayı yemişsiniz siz.
Ver topu. Tükür şu topu. Tamam Bubble, işim bitti.
Bubble'a dokunma.
Topu vereceksin ezik çocuk. Ver şu topu.
Bubble ver şu topu, oynamak istemiyorum artık zaten. Hadi ver şunu, boğulacaksın.
Ah, tamam, yuttum. Kimse oynayamayacak. Aa, olamaz.
Kamil, konuşacak mıyız artık?
Tamam Mandy, hadi konuşalım.
Kamil, sonunda yalnız kalabildik.
Mandy, mesafemizi koruyacağımız konusunda anlaşalım. Çünkü sevgilim var ve onunla sorun yaşamak istemiyorum. Anlıyor musun beni lütfen?
Demek istediğim şey de buydu. Umarım sana sarıldıktan sonra Milana ile sorun yaşamamışsındır.
Yine de her şey yolunda ama bir kez daha yaparsan ve Milena bunu öğrenirse sorun çıkar. Lütfen beni anla.
Tamam ezikler. Yeni top bulun.
Bubble topu gerçekten yuttun mu?
Kiba, Hulk gibi aptal mısın sen? İşte burada. Hadi oynayalım.
Milana seni bulduğu için çok şanslı.
Kamil, inanabiliyor musun? Bubble gerçekten topu yuttu. Oynayamayacağız. Ne olacak şimdi peki?
Tamam Mandy, sonra konuşuruz. Gitmeliyim, hadi Hulk. Hadi.
Puzzle, umarım tuvalette yazılanlardan dolayı çocuğu affetmezsin değil mi he?
Evet, bunu hak etti.
Unuttunuz mu? Max öğretmenin yeğeni, eğer ona dokunursam hemen kampüsten atılırız.
Tam tersini yaparsak ne olur ki? Onunla arkadaş oluruz, bizim dostumuz olur ve bizi öğretmenden korur. Sonuçta yeğeni, öyle değil mi?
Güzel fikir. Hadi bulalım onu. Öyle değil mi çocuklar?
Hadi.
Olamaz, yine başaramadım. Bebeği nasıl yeneceğimi bilmiyorum. Hiç anlamadım.
Birinin arkasında durup gizlice geçmen gerek.
Sağ ol.
Kamil, ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bak, langırt topu buldum. Hadi gidelim hadi. Oynayabiliriz artık. Hadi.
Hayır Hulk, işim var. Squid Game oynuyorum.
Ne oyunu ya? Bütün kampüste bunu aradım. Hadi oynayalım lütfen.
Hulk, meşgulüm diyorum. Niye anlamıyorsun? Langırt falan oynayamam. Meşgulüm.
Hulk, onu rahat bırak. Görmüyor musun? Squid Game oynuyor işte.
Hey yeni çocuk, ne saçmalıyorsun? Sana soran oldu mu burada? Beni Squid Game'e tercih ediyorsun yani. Beni yine üzdün.
Hulk, sakin ol. Meşgulüm.
Tamam, anladım. Sen devam et oynamaya.
Evet, sonunda geçtim bebeği.
Gerçek hayatta Squid Game harika olacak.
Evet, kazanacağız.
Hiç şüphem yok.
Hey, dikkat edin.
Asıl sen dikkat et.
Gözlüğünden önünü göremiyorsun. Yine kaybettim.
Oo, ne haber? Ne yapıyorsun yeni çocuk?
Oo, Squid Game mi oynuyorsun?
Oo, harika oyun. Biz de seviyoruz. Öyle değil mi çocuklar? Ha? Söyleyin.
Evet.
Evet, güzel. Bu gece sahaya gidelim mi? Basketbol oynarız hem he?
Basketbol oynamıyorum.
Kızlarla takılalım mı ha?
Kız arkadaşım var.
Dinle beni. Çocuklarla kampüste gerçek hayatta Squid Game oynamak istiyoruz. Katılmak ister misin?
Senin için zor olabilir.
Düşüneceğim bunu.
Hızlı düşün, fazla zamanımız yok. Oyun birazdan başlayacak.
Sana düşüneceğim dedim, adamı hasta etme.
Saçların çok güzel. Acaba ben de mi böyle yapsam? Çocuklar ne dersiniz ha?
Harika fikir. Ben de yapacağım.
Ben de.
Tamam arkadaşlar, hadi gidelim. Nice düşünsün.
Düşün, düşün.
Amina, sanırım dudak parlatıcımı evde unuttum. Seninkini alabilir miyim?
Tabii Steph. Arkadaşlar bunlar için.
Teşekkürler Amina, sen gerçek dostsun.
Rica ederim.
Steph, bugün dışarı çıkalım mı ha?
Bubble, paran var mı senin? Söylesene.
<laughs> Steph, para benim için hiç sorun değil.
Dikkat et Bubble, ben bir tane dondurma yemem ama.
Steph, seni önce sinemaya sonra da restorana götürecektim. Vaktimiz olursa da çanta alırım ha. Ne dersin?
Bubble ne çantası? Geçen haftadan bana 100 dolar borcun var. Ne zaman vermeyi düşünüyorsun?
Ki bak, çeneni kapatır mısın? Görmüyor musun Steph'le konuşuyorum. Steph, gidelim mi hadi?
Kiba'nın parasını verdikten sonra Steph'i ara, tamam mı?
Evet zengin çocuk.
Şuna bak ya. Beni oyuna tercih ediyor.
Mandy, beni mi takip ediyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Benimle randevuya çıkmalısın.
Mandy, bunu zaten konuşmuştuk. Sana sevgilim olduğunu ve onunla hiçbir şeyi mahvetmek istemediğimi söyledim defalarca. Hadi.
Bütün kampüs benim hakkımda konuşmalı. Eğer bunu yapmazsan hemen şimdi dışarı çıkıp tüm kampüse tuvalette beni öptüğünü söyleyeceğim, tamam mı? Geliyor musun?
Milena'nın bu konuda ne diyeceğini hiç düşündün mü?
Milana'nın ne söyleyeceği umurumda bile değil. Herkes beni konuşmalı. Sen geliyor musun?
Tamam, randevuya çıkacağım ama asla öpmeyeceğim, tamam mı?
Anlaştık.
Ne video ama. Hemen Amina ve Steph'e göstermeliyim. Kızlar, az önce gördüklerime inanamayacaksınız.
Ne görmüşsün bakalım?
Kamil yeni kızla sevgili olacak galiba. Bu akşam randevuya çıkacaklar.
Ne? Bu olamaz.
Bak işte.
Ah, olamaz bu.
Hey siz ezikler, ne istiyorsunuz?
Sadece saate bakıyorduk.
Kaybolun buradan, uzayın.
Yeni çocuk çok asabi değil mi?
Asabi değil, sadece gösteriş yapıyor.
Endişelenmeyin çocuklar, neredeyse ikna ediyorduk. Arkadaşımız olmasına çok az kaldı. Max öğretmeni indireceğiz.
Evet.
Tamam, ben randevuya hazırım. Sen?
Hazırım, gidelim.
Durun. Siz nereye?
Onlar benim arkadaşlarım. Bizimle geliyorlar tabii ki.
Kamil, anlamadım. Böyle anlaşmamıştık seninle.
Nasıl anlaşmıştık? Herkesin randevumuzu bilmesini istedin. Tıpkı istediğin gibi. Tamam. Hadi gidelim yoksa sinemaya geç kalacağız. Tamam. Biz sinemaya giderken siz kanalımızı beğenin ve abone olun. Yeni bölümler için takipte kalın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Harika Bubble, birlikte randevuya çıkacağız.